Erbüş Bilişim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü örneğimiz girilen üç sayıyı küçükten büyüğe, büyükten küçüğe sıralayan program. Bayağı istenilen bir örnek oldu. Şimdi hemen geçelim programımıza. Bu programımızda bayağı bir eğer ifademizi konuşturmamız gerekiyor. Şimdi hemen üç tane sayımızı öncelikle bir alalım. Burayı biliyorsunuz zaten. Birinci sayıyı giriniz diyorum. Bunu ne yapayım? E, S bir değişkenine atalım. İkinci sayıyı giriniz diyoruz. Bunu da gelelim sayı iki adında bir değişkenimize atalım. Hemen üçüncü sayımızın girişini alalım. Bunu da gelelim sayı üç değişkenimize aktaralım. Şimdi buraya kadar bir problem yok. Buradan sonra eğer ifadelerimize geliyoruz. Şimdi bir tane, e, üç tane değişkenimiz, e, üç tane pardon, üç tane sayımız var. Bu sayının şimdi kaç tane değeri vardır? Şunu bir dakika hemen yazalım şuraya. üç sayının kaç tane durumu var? Ya A küçüktür, B küçüktür, C'dir. Ya A küçüktür, C küçüktür, B'dir. Ya B küçüktür, A küçüktür, C'dir. Ya B küçüktür, C küçüktür, A'dır. Ya da C küçüktür, A küçüktür, B'dir. Ya da C küçüktür, B küçüktür, A'dır. Gördüğünüz gibi altı tane bizim sıralama farklılığımız var. Bu şekilde sıralayabiliyoruz altı durumda. Şimdi bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi A küçüktür, B küçüktür, C. Flowchart'ımızda işlem sınırlılığımız olduğu için e, bu programı e, flowchart akış diyagramını yaparken birazcık fazla işlem basamağı yapmamız gerekiyor. Ama farklı gelişmiş programlarda C'dir, e, Delphi'dir. Bu programlarda V ve veya ile if'in içinde birden fazla kontrol yapabildiğimiz için daha az işlem basamağı yapabiliyorsunuz. Daha az kafanız karışabilir. Şimdi örneğimize başlıyoruz. A küçüktür B. Yani biz buna ne dedik? Sayı bir küçüktür sayı iki. Bağlayarak da gidelim aynı zamanda. Şu şekilde bağlayalım. Sayı bir küçüktür sayı iki. Evetse neyi kontrol etsin? Sayı iki küçüktür sayı üç.
Evetse kısmında. O zaman sonucumuz bizim ne olacak? Sayı bir küçüktür sayı iki küçüktür üç. Değil mi? Sayı birde e, sayı ikiye göre durumunu kontrol ettiğimiz için direkt zaten bu sayı bir küçüktür, sayı iki küçüktür, sayı üç. Sonucumuz bu şekilde. Şimdi yazdırma basamağında daha hoş bir görüntü olması açısından bir tane küçükten büyüğe sıralayalım biz bunu. O yüzden string işlemlerden sonuç K diyelim. Küçükten büyüğe e, anlamlandırsın diye. Sayı bir küçüktür işareti koyalım. Birleştiriyoruz şu anda biz bunları. Sonra sonuç K desin. Sonuç K'yı birleştirsin. Sayı iki desin. Sonra gelsin. Aynı şekilde yapsın. Küçüktür işaretini koysun. Tekrardan gelsin. Yazdırma işlemini yapıyoruz şu anda hoş bir görüntü sağlamak için. Siz buna direkt sayı bir, sayı, sayı iki, sayı üç diye de gösterebilirdiniz. Ama bu şekilde daha hoş bir görüntü olacak. Çalıştırınca siz de bunu göreceksiniz. Küçüktür dedim, sayı üç. Tamam. Şu evet kısmı hepsinin. Sonra ne yapacak? Sonuç değişkeninde küçükten büyüğe desin. Küçükten büyüğe sonuç K değişkenini yazdırsın ve dursun. Şununla şunu bağlayacağız. Dursun diyorum. Şimdi sayı bir sayı ikiden küçük, sayı iki de sayı üçten küçükse bu şekilde sıralıyoruz. Peki değilse ne yapacağız? Değilse tam tersi olacak. Şimdi bakın, birinci sayı küçük sayı ikiden. Bu her zaman evet için bu şekilde. Hayır ise ne olur? Şurada şunun hayırını yapalım. Sayı bir küçüktür sayı iki. Evetse sayı iki sayı üçten küçük mü? Bunu kontrol ediyor. Hayırsa ne olacak? Şuradaki hayır kısmımızda hemen bir tane daha eğer ifadesi koyuyorum yanına. Neyi kontrol edeceğim biliyor musunuz? Sayı bir sayı ikiden küçük. Tamam, buraya geldik. Sayı iki sayı üçten küçük değil. Yani sayı üç daha küçük bir sayı. Ama sayı bir ile sayı üçün arasındaki durumu biz bilmiyoruz. Sayı bir küçüktür üçten ise evet ne yapacağız? Sayı üç küçüktür sayı iki, bu şekilde sıralayacağız. Ama C yani e, şuradaki sayı üçümüz eğer bizim daha küçük bir ifade olursa bu sefer C küçüktür moduna gireceğiz. Yani farklı bir tane daha gelecek bizim durumumuz. O yüzden şimdi geliyorum sayı bir ile sayı üçün durumunu kontrol ediyorum. Sayı bir sayı üçten küçükse Evet diyorum. O zaman gel sıralamayı nasıl yapacağız? Sayı bir küçüktür sayı üç küçüktür sayı iki diyeceğiz. Hemen sonuç değişkenimi oluşturdum. Ne diyorum? Sayı bir küçüktür. Sayı bir küçüktür. Şuradan hemen sonuç K'yı tekrar yapıyorum. Sayı üç diyorum. Tekrar açalım. Sayı ikiyi yazacağız şimdi de. Küçüktür o yazalım. Sayı üç diyorum. Ne dedik pardon? Sayı bir, sayı üç, sayı ikiyi yazdırıyoruz şimdi de. Sonra da ne yapacağız? Tekrardan küçükten büyüğe ile sonuç değişkenini K değerini yazdıracağız. Bağladık. Peki eğer değilse, yani sayı üç daha küçük bir sayı ise o zaman da işte bizim diğer yazımımız geliyor. Sayı üç diyorum. Daha küçük bir sayı olacak. Şuradan sayı üç küçüktür diyorum. Neden? Sayı üç şimdi neyden küçük? Şurada hayır kısmından geliyor bak. Yani sayı iki sayı üçten küçük değil. Yani e, sayı üç küçüktür sayı ikiden olacak. Sayı üç küçüktür. Ama bakın yukarıda da evetten nereden geldik? Sayı bir küçüktür sayı ikiden geldik değil mi? Sayı bire sayı iki yazdıracağız. Sayı bir. Şuradan hemen geliyorum. String işlemlerimize sayı bir, e, sonuç K'ya atıyoruz. Sayı bir küçüktür. Aa, bunu yazdırmıştık sanırım değil mi? Yazdırdık. Sayı bir küçüktür. Sonuç değişkeniyle bağlamayı unuttuk. Sayı bir diyorum. Sonra geliyorum aynı şekilde string işlemlerden küçüktürü yazıyoruz. Sonuç K. Sonra da geliyorum sayı ikiyi yazdırıyorum. Şuradan sayı ikiyi yazdırıyorum. Şimdi bunları siz bu şekilde kendiniz devamlı yazdırırsınız. Son üçünde ben direkt çıkış ifadesinde sayı bir küçüktür sayı iki diye yazdıracağım. Şurada hayır kısımlarının hepsini bağlayalım. Çıkış olarak da tekrardan bize yazdırsın. Küçükten büyüğe sonuç K.
Bağla dur diyelim. Tamamdır. Şimdi şuraya geldik. Sayı ikimiz bizim eğer daha küçük olursa, yani hayırsa, buraya geliyoruz hemen. Şurada bir eğer ifadesi daha oluşturuyorum. Şimdi ikinci sayı daha küçük, yani artık B'den başlayacak değil mi bizim ifademiz? Sayı iki küçüktür sayı bir küçüktür sayı üç diyelim. Yani şunu kontrol edelim. Sayı iki küçüktür sayı bir, sayı bir küçüktür sayı üç. Bakın sıralamaya dikkat edin. Hayırsa kısmı olduğu için şunu tersten okuyun. Sayı iki küçüktür sayı bir, sayı bir küçüktür sayı üç. Yani direkt aslında çıkıyor bizim sonucumuz, değil mi? Evetse o zaman biz şuradan hemen nereye geleceğiz? Hatta e, bu dediğim gibi sonuç değişkenini e, neyse yazalım. Sonuç K dedik. Sayı iki küçüktür yazdık. Sonra geldik. Tekrardan sonuç K, sonuç K ile toplamayı tekrardan unutmayın. Yoksa içindeki eski attığınız işlemleri siler. O yüzden hep sürekli sonuç K ile işlem yapıyoruz. Sayı iki küçüktür sayı birden, o da küçüktür sayı üçten. Şurada o da küçüktür sayı üçten diyoruz. Hemen şuradaki evet kısmına bunları bir bağlayalım. Sonra gel tekrardan çıkış ifadesiyle gel bize sonuç K değerini yazdır ve sonradan da dur. Geriye kaldı iki kontrolümüz. Bakın dört tanesini zaten şu anda yaptık. Şimdi şunun hayırsa kısmına geleceğiz. Birazcık şu şekilde kaydıralım bunları. Şunun hayırsa kısmına geliyoruz. Şimdi sayı iki sayı birden küçük. Tamam, bunda hemfikiriz. Ama sayı iki ile sayı e, pardon, sayı iki ile sayı üçün durumu ne? Bunun hakkında bir bilgi sahibi değiliz. O yüzden geliyorum ben. Şimdi de bunu kontrol ediyorum. Sayı iki küçüktür sayı üçten ise. Yani bakın sayı iki küçüktür sayı bir.
Şurası birazcık karışacak. Şimdi şurada bakın, e, kafanızı çalıştırmaya çalışın. Biliyorum karışıyor birazcık ama anladığınız takdirde aslında kolay olduğunu anlayacaksınız. Sayı bir, sayı ikiden küçük değil. Yani şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Şurada yazayım hatta bakın size. Sayı iki küçüktür sayı birden. Geldiğimiz nokta. Hayırsa kısmına geldiğimiz için bunu yapıyoruz. Sonra sayı bir sayı üçten küçük değil. Hayır kısmına gittiğimiz için sayı üç küçüktür sayı bir yazıyoruz. Sayı üç de küçükmüş sayı birden. Yani en küçüğümüz sayı bir. Bunu da kontrol ettik. Tamam. E, sayı iki ile sayı üçün arasında bir yorum yapabilir miyiz? Bunu sıralayabilir miyiz? Sıralayamayız. İşte bu yüzden şurada biz sayı iki ile sayı üçü de kontrol ediyoruz. Diyelim ki evet kısmı. Yani sayı iki sayı üçten küçük olsun. Şunu nasıl sıralayabilirsiniz? Baktığınız zaman bakın en küçüğümüz sayı bir değil mi? İkisinde de. Pardon bir dakika. Şurada yirmi üç yazmışız. Sayı iki küçüktür sayı üç dedim. Tamam. Burada en küçüğümüz hangisi? Şöyle bir bakın. Sayı iki sayı birden de küçük, sayı iki sayı üçten de küçük. Yani en küçüğümüz sayı iki değil mi? Küçüktür diyorum. İkinciye bakın. Sayı üç sayı birden küçükmüş. E direkt gelin bunu ekleyin buraya. Sayı üç küçüktür sayı bir. Yani evet kısmında aslında biz şunu yazdıracağız. Ne diyeceğiz? Sayı iki, sayı üç, sayı bir. Sayı iki küçüktür sayı üç. Sonuç değişkeniyle toplayalım. Sayı üç küçüktür'e ekledim. Sayı bir.
Hemen şuraları bir bağlayalım. Ha, şunun hayırıyla bağlayacağız. Evetse bu olacak. Peki değilse ne olacak? Son bir işlemimiz zaten kaldı. Değilse ne olacak bunun hayırında yukarıda? Sayı iki sayı üçten küçük değil. Yani en küçüğümüz artık sayı üç olacak. Şuraya geldik. Sayı üç küçüktürü hemen ekledim. Sayı üç küçüktür. Şimdi şurayı hemen değiştirdiğimizi düşünün. Şurada sayı üç küçüktür sayı iki yapıyoruz. Sayı üç küçüktür sayı iki yapıyoruz. Şimdi şuradan bakın, en küçüğü hangisi bakın. Sayı üç hem sayı birden hem sayı ikiden küçük çıkıyor. Yani en küçüğümüz sayı üç oluyor. E diğerini sıralayın, sayı ikiye sayı bir. Bu şekilde sayı üç, sayı iki, sayı bir şeklinde. Tamam, yazdık. Sayı üç, sayı iki. Sonra da geldim. Küçüktüre ekledim. Sayı bire ekledim. Çok işlemimiz oldu değil mi? Aslında aynı işlemi şurada sadece sonuç değerini aktarma yapıyoruz bakın. Çok kalabalık gözükebilir ama değil. Yani kalabalık ama zor değil. Bağladık. Şimdi şuralarda ikisinde de tekrardan yazdıralım. Dur diyelim. Şunu da yazdıralım. Dur diyelim. Şimdi bir çalıştıralım. Doğru çalışıyor mu? Programımız ne yapıyor? Bir bakalım. Çalıştır dedim. Evet diyelim. Masa üstüne şu şekilde kaydetsin. Kaydetmeyi de görün bu arada. Hiç yapmadık sanırım bu zamana kadar. Sıralama diyelim. Birinci sayıyı giriniz. dokuz, altı, üç. Bakın küçükten büyüğe nasıl sıraladı? üç, altı, dokuz. Doğru yapmışız. Başka bir tane yapalım. Ne diyelim? Bu sefer üç, dört, neyse bir yazdık. sekiz, altı. bir, altı, sekiz. Doğru yaptım. Küçükten büyüğe sıraladı. Güzel de görüntü oluyor. Durduralım. Şurayı dura bağlamayı unutmuşuz. O yüzden hata verdi. Hemen bağladık.
Geldik başka bir tane çalıştıralım. Bu sefer ne yazalım? yedi, altı, on olsun. Hepsini gayet güzel şekilde yapıyor. Mantığını umarım anlamışsınızdır. Şimdi örneğimizde dedik ki küçükten büyüğe artı büyükten küçüğe sıralama demiştik. Zaten küçükten büyüğe sıralamasını bulduk. Direkt bunu gelip de şuradan tekrardan devam ettirip şuradaki işlemleri yaparak büyükten küçüğe de sıralayabilirsiniz. Yani diyorum ki şuradaki duru kaldırayım. Bu sefer de sonuç B diye bir tane değişken oluşturuyorum. Sonuç B diye bir tane değişken oluşturdum. Şimdi burada sıralamamız neydi? Sayı bir, sayı iki, sayı üçtü. Ben tam tersinden yazıyorum şimdi. Büyükten küçüğe sıralanması sayı üç, sayı iki, sayı bir. Şuraya geldim. Sayı üç. Büyüktür yazalım bu defada. Büyüktür. Sayı iki diyeceğiz. Sayı iki. O da büyüktür sayı birden. Şuraya büyüğü ekleyelim. Sayı birden. Şimdi bakın ekledik bunu da. Şu anda da büyükten küçüğe işlemini yazdıracak. Şurada da çıkışta da gelelim. Büyükten küçüğe diyelim. Büyükten küçüğe sonuç B'yi yazdır bu sefer de diyorum. Sonra dur diyorum. Şimdi bakın sadece şu eğri yaptık. Bunu bir çalışmasını kontrol edelim. Sayı yani sekiz, dokuz, on gibi bir sayı girmemiz gerekiyor bu eğri çalıştırmamız için. Geldim bakın küçükten büyüğe sekiz, dokuz, on, büyükten küçüğe on, dokuz, sekiz. Bu şekilde hepsini yapabilirsiniz. Şimdi ben burada tekrardan e, hepsine şunları eklemi, eklemek istemiyorum. Siz de sıkmak istemiyorum. Çünkü e, bir yirmi bir dakikamız oldu sanırım. E, umarım anlamışsınızdır. Ben bu programı size link olarak paylaşacağım. Hatta sonunda şuraları ekleyip de paylaşayım hepsine. İkisi birlikte olmuş olsun. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Linki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.